Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü aracımız Mercedes C180 2012 model. Aracımızın ekspertiz kontrollerinde sağ podyasında onarımları var. Direkte boyası var. Kaputu sökülmüş, boyalı, çamurluğumuz da değişmiş. Onun haricinde sağ kapı ve ön arka kapısında sökülmüş ve boya var. Aracın güvenlik kontrollerine geldiğimiz zaman da aracımızın sağ sol iki airbaglerine de, emniyet kemerlerine de şöyle gösterelim, direnç atılmış. Soket yerlerini şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi boş. Airbagleri dirençle kandırılmış. Aracımızın direksiyon airbagimiz tamir edilmiş. Fakat direnç atılmış. Şu anda aktif olaraktan değil. Şöyle gösterelim, soketler boşta. Aracımızın torpidosu değişmiş. 2013 torpido takılmış. Aracımızın kaporta kontrollerimiz bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve yorumlar köşesinde yorumlar etmeyi eksik etmeyiniz. Videolarımızın devamı için bize destek olmayı unutmayalım. Hayırlı günler, sağlıcakla kalın.